Gururlandıran şey az evvel de dediğimiz gibi atamız Sultan Abdülhamit Han'ın haritasının yeniden masaya koyulmasıdır ve aktif olarak açılmasıdır. Daha dünyada araba bile doğru düzgün kullanılmazken, adı bile akaryakıt değil neft iken, küresel yapının planını çözerek, ileri bir vizyon izleyerek bu bölgelere çökeceklerini anlayıp, hatta bir adım daha öteye geçelim, doları petrol sayesinde rezerv para yapmaya çalışacaklarını görerek bilim adamlarını etrafına toplayıp Türk toprakları üzerindeki petrol kuyularının haritasını noktasal olarak çizdiriyor. Nerelere sondaj yapılması gerektiğini noktasal olarak yine belirliyor. Bundan daha büyük bir miras olabilir mi? Alt tarafı bir kağıt parçası. Ama o açılan yol bugün bize rehber olacak. Bu haritaya göre Güneydoğumuzun altı petrol denizi. Şimdi anladınız mı? Güneydoğumuz üzerinde kurgulanan oyunu ve Türkiye'nin kardeşliğini, birliğini, beraberliğini neden bozmaya çalıştıkları umarız anlaşılmıştır. Şu anda güncel bilgi olarak 50'den fazla kuyuya sondaj yapıldığını ve hepsinden de petrol çıktığını belirtebiliriz. Bunlar tabii ki basına yansıyan kısmıdır. Yansıtılmayan kısım da ileride açıklanacaktır. Bizi Güneydoğu illerimizden takip eden kardeşlerimizin de yorumlarını merak ediyoruz. Videomuzun başında da dinlediğiniz gibi mercimek tarlasından bile petrol fışkırırcasına bir denizden bahsediyoruz. Bu fotoğraf ise ibretliktir. Bir adım ötesi sınırınızın dışı, diğer tarafınız sınırınızın içi. Yani Güneydoğu topraklarımız. Bir adım ötenizde petrol var ama bir adım gerinizde petrol yok denilerek yıllarca kuyulara beton döküldü. Neyse ki artık bugün birer birer hepsi açılmaya başlandı. Ama asıl müjde 2023'ten sonra olacak. Düşünsenize, Güneydoğu'dan petrol fışkırıyor. Karadeniz'den ve Akdeniz'den doğalgaz fışkırıyor. Akdeniz kıyılarınız ve daha birçok yeriniz turizm cenneti. Ülkenizin her yerinde tarım ürünleri yetişebiliyor. Bu kadar zengin bir ülkenin milleti nasıl fakir olabilir? İşte ilk önce vurulan prangalar teker teker kırılması gerekiyor. Öyle bir derin devlet aklı ki bize göre 50 yıllık bir plan. Ama gözle görülür 2002'den başlayan bir süreç. Ve o süreç içerisinde defalarca Türk milletini durdurma girişimlerinin hepsini bertaraf ediyorsunuz. Ve artık finale sadece bir veya 1,5 sene kaldı. Çok sancılı geçecek ama bu prangayı da kırdıktan sonra kendi silahını kendi üreten, kendi petrolünü çıkartan, kendi doğalgazını çıkartan, kendi tarım ürününü üretebilen bir ülke, Allah'ın izniyle artık o ülkenin karşısında kimse duramayacaktır. Ve en vurucu darbenizi de Türk Birliği'ni ilan ederek indirdiğinizde artık süper güç olmuşsunuz demektir. Bu koşullar altında size Yunanistan mı saldıracak? Amerika mı saldıracak? Buyursunlar gelsinler. Biz de onlara şu efsanevi sözü hatırlatıyoruz.